Amca selamünaleyküm.
Aleyküm. Ayağlar geldi, sefalar geldi.
Onikişubat Belediyesi'nden geliyoruz.
Teşekkür ettim.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler, sağ olun.
Yaş günü kutlu olsun, doğum günü kutlu olsun. Rabbim sizlere sağlık, sıhhat, afiyet versin inşallah.
Korona nedeniyle sokağa çıkmayan yaşlı adamın doğum gününde Onikişubat Belediye ekipleri pasta getirdi. Koronavirüsle mücadele kapsamında 65 yaş üzeri kişilerin sokağa çıkması yasaklanırken vatandaşlar evlerinde kalarak önlemler almaya devam ediyor. Vatandaşların ihtiyaçlarını ise ekipler tarafından karşılanıyor. Onikişubat Belediye ekipleri doğum günü pastası alarak Durdu amcaya sürpriz yaptı.
Onikişubat Belediyesi'nden geliyoruz.
Teşekkür ettim.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler, sağ olun.
Yaş günü kutlu olsun, doğum günü kutlu olsun. Rabbim sizlere sağlık, sıhhat, afiyet versin inşallah. Evde hiç çıkmıyoruz dışarıya.
Çıkmıyor.
Peki.
Orucumuzdan çıkmıyor işte.
Peki, yaş günü kutlu olsun.
Teşekkürler.
Allah sevdiklerinle beraber hayırlı olsun.
Onikişubat Belediye ekibinin sürprizi karşısında yaşlı adam çok mutlu oldu.
Peki, yaş günü kutlu olsun.
Teşekkürler.
Allah sevdiklerinle beraber hayırlı olsun.
Öte yandan ekipler 65 yaş üstü vatandaşların taleplerini yerine getirmek için seferber oldu.
Evde kalacağız inşallah. Peki bizden bir talebin var mı?
Sağ olun. Şimdi aklımda bir şey yok. Olursa da bir telefon numarası verin. Söylerim.
Bu erzak kolimiz, içerisinde kuru gıda var. Sağlık paketimiz var. Bunları inşallah kullan. Bizlerden bir emrin, bir isteğin var mı?
Yok, canınsın sağlığı yavrum, daha ne getireceğiz? Allah
Bir ihtiyacın olursa bizlere ulaş.
Sizlere de ömür versin yavrum.
Amin. Sağ olun.